Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Yarı yıl tatili uzayacak mı? Bu konuyla ilgili oldukça fazla soru gelmektedir ve bizler de bir üniversitemizi ele alarak bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Çünkü Konya Teknik Üniversitesi son yapmış olduğu güncelleme ile birlikte yarı yıl tatilini bir hafta uzatmıştır arkadaşlar. Okullar görmüş olduğunuz gibi 21 Şubat'ta yeni döneme başlayacaklardır. Bizler süreci yakından takip ediyoruz ve gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu noktada üniversitelerinizde güncelleme varsa, yarı yıl tatili uzadıysa mutlaka yorumlar kısmında belirterek bizlere bilgi verin arkadaşlar. Bizler de kaynağından teyit ettikten sonra diğer arkadaşlarımızla paylaşalım ve süreci bu şekilde atlatmış olalım. Şu anda güncel olarak bir üniversitemizin duyurusunu ele alıyoruz. İlerleyen süreçlerde farklılık olursa sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.